Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin setinden, konaktan görüntüler geldi. Gördüğünüz gibi Ayla Cihan ve Sadakat'in set arkası görüntülerini sizler için bir araya topladım. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için daim güncel haberleri paylaşıyorum. Kanalıma abone olarak tüm haberlerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.